Borusan Otomotiv Motorsport pilotları Macaristan'ın Hungaroring Formula bir pistinde on iki saat yarışına çıkıyor. Türk pilotlar yarış öncesinde hedeflerini Süperspor'la paylaştı. Borusan Otomotiv Motorsport pilotları yurt dışında puan avına çıkacak. Elbette biz yirmi dört saat Le Mans yarışlarını biliyoruz ama bu ekip on iki saat endurance yarışlarında start alacak. Bakalım tüm detayları birazdan bize pilotlar aktaracak az sonra. İbrahim Bey, sezon startına az kaldı. Nasıl hazırlandınız?
Bu sene oldukça yoğun bir programımız var. Ee, Türkiye Şampiyonası, E T C C ve Endurance serisi takip ediyoruz. Ee, Macaristan'da on iki saatte ilk Endurance yarışımızı yapacağız. Geçen sene Dubai yirmi dört ve Barcelona yirmi dört yarışını yapmıştık. Sonrasında da altı saatlik bir, e, Roma yarışımız oldu ama hiç on iki saat yarışlarında start almamıştık. Endurance yarışlarında yirmi dört saate, e, performansı yaymanız gerekiyor. Onun için biraz daha hızdan çok dayanıklılık ön planda. Ama bu on iki saatte ikisinin çok iyi bir dengede olması lazım. Yani ne çok beklemeniz gerekir atak yapmak, hızlı olmak için. Ama aynı zamanda da on iki saat hiç durmadan bir yarış otomobilinin maksimum performans sergilemesi de son derece zor teknik olarak. E, Borusan Otomotiv Motorsport Endurance serisini çok sevdi. Biz de pilotlar olarak büyük keyifle katılıyoruz. Bakalım, biz de merak ediyoruz nasıl bir sonuç alacağız ama, e, çok iyi bir ekip kurduk. Çok tecrübeli arkadaşlarımız var. E, bence en güçlü kadromuzla gidiyoruz. O yüzden, e, çok umutluyum.
Nasıl bir otomobille yarışacaksınız?
Ee, B M W M üç G T, e, dört yüz elli beygir, dört yüz elli Newton metre tork, bayağı oldukça kuvvetli bir araba. Ee, yani tecrübe önemli bu araba için tabii. E, az olduğu için, e, deneyimim var biraz geçen seneden ama her geçen gün yani biraz.
Pilotajıma güveniyorum diyorsun.
<laughs>
Göreceğiz o zaman. Caner, tam beş yıl aradan sonra tekrar pistlerde start alacaksın. Neler hissediyorsun her şeyden önce?
Öncelikle tabii ki çok heyecanlıyım ve e, çok mutluyum. Aynı zamanda e, yarışa e, sabırsızlıkla e, hazırlanıyorum ve sabırsızlıkla bekliyorum tabii birkaç yıl aradan sonra e, ilk defa e, yarışacağım ve böylesine güzel bir organizasyon. E, ilk defa bir Türk takımı e, Türk pilotlarla böylesine e, zorlu bir yarışa iddialı bir şekilde gidiyor. Ben de bunun bir parçası olabildiğim için çok mutluyum.
Dolayısıyla e, son derece motivasyonum yüksek bir şekilde hazırlandım yarışa.
Peki, puan avına çıkacak diyorum ben. Gelecek mi puanlar?
Ben e, birincilik bekliyorum açıkçası. <laughs> Yani puan bize yetmez. <laughs>
on iki saat yarışlarında ilk kez mi start alacaksınız?
Evet, kesinlikle benim için bir ilk olacak. Ee, Aytaç, e, Levent ve Can İbrahim abilerin yanında e, bana bir şans verildiği için ben çok mutluyum bu açıdan. Baktığınız zaman, çünkü benim için bir ilk ve hiçbir tecrübem yok bu konuda. Ee, onlar bana yol gösterecek, yardımcı olacaklar. Ben de elimden gelen hepsini e, bütün özveriyle yapacağım.
Can, bu on iki saat yarışlarında kurallar nedir?
on iki saat yarışlarında e, her pit stopta pilot değişiyor. Öncelikle bu tip yarışlardaki en heyecanlı ve takım içinde en e, zorlayıcı unsurlardan bir tanesi bu. Çünkü pilotlar on iki saat boyunca sürekli değişiyor ve yirmi dört saat yarışlarında, altı saat yarışlarında, on iki saat yarışlarında olduğu gibi üç ila beş pilot arasında oluyor takımlardaki pilot sayısı. Ve pilotlar bir iki saatlik, üç saatlik bir aranın dinlenmenin ardından tekrar otomobile binerek yine piste çıkıyorlar. Dolayısıyla bütün takımın on iki saat boyunca sürekli hep birlikte aynı motivasyonla mücadele ettiği bir yarış tarzı. Dolayısıyla çok yüksek konsantrasyon, çok ciddi boyutta fiziksel hazırlık.